Metropol araştırmanın son kamuoyu yoklaması Erdoğan için tehlike çanlarını çaldı. Millet İttifakı güçlenirken Cumhur İttifakı eriyor. Uzun süredir geride olan muhalefet dört nokta altı puan öne geçmeyi başarmış görünüyor. Son bir ayda oluşan bu farkı biraz da Erdoğan'ın Akşener'i açıkça hedef göstermesine borçluyuz. O saldırdıkça İyi Parti lideri güçleniyor. İktidardaki panik havasını kendi içlerindeki çözülmeden, trol ordusunun dağınıklığından, yandaş kalemlerin bıkkınlığından da anlayabiliyoruz. Erdoğan'ın kurulacak bir sandıktan çıkamayacağı görüldü. Şimdi en zor soru, kaçınılmaz sonu engellemek ya da geciktirmek için neler yapabileceği. İki ülkeden örnekler vereceğim. İlki İsrail. Muhalefet partileri on iki yıldır iktidarda olan Netanyahu'yu devirmek için nihayet anlaştı. Üstelik bu bir büyük uzlaşmayı da beraberinde getirdi. sekiz partilik koalisyon içinde ilk kez Filistinlileri savunan bir Arap partisi de yer alıyor. on dört Haziran'da yapılacak güven oylamasıyla Netanyahu devri tamamen kapanabilir. İkinci örnek Almanya'dan. Seçime dört aydan az bir zaman kaldı. Merkel devri yirmi altı Eylül'de sona erecek. Almanya'nın tanınmış gazetecilerinden biriyle görüştüm. İlk kez seçim yaklaştığı halde sonucu kestiremiyoruz. Sürprizler olabilir dedi. Konuştuğum bir Alman siyasetçi ise ilginç bir gözlem aktardı. Alman seçmeni genelde tutucudur dedi ama ilk kez bu, bu sefer değişim istiyorlar. Salgın döneminde yapılan hataların da etkisiyle merkez partiler giderek güç kaybediyor Almanya'da. Seçmen yenilere şans tanımaya eğilimli görünüyor. Bu da Yeşillerin şansını artırıyor. Sandıktan bir yeşil zaferi çıkacağına kesin gözüyle bakılıyor. Yeşillerse kendi vaatlerine kaygıyla bakan Alman büyük sermayesini iknaya çalışıyor. Uzun yıllar hükmeden Merkel gibi, Netanyahu gibi politikacıların yarattığı alışkanlıkları kırmak kadar yerlerini doldurmak da zor oluyor. Ancak bu zorluğu yenmeyi kolaylaştıran önemli bir faktör var. Bıkkınlık. O faktör şimdi Erdoğan'ın da kapısını çalıyor. Yeter ki muhalefet İsrail'dekine benzer bir büyük uzlaşmayı başarabilsin.